Günaydın. Saat sabah yedide uyandık. Outlet'e gideceğiz diye. Saat sekiz ve hala gelmediler. Böyle mal gibi oturduk.
Ne yüzünden?
Gelmelerini bekliyoruz. Arabayla alacaklar.
Boş konuşma da kanka, neyin trafik?
Hani bunlar arabayı gece alacaktı ya?
yirmi dakikaya mı? Ya.
Herkes çok gergin. Nasıl gidiyor?
Çok hazırlıksız
Arkada bir kişilik daha yerimiz var. Polis geldi.
Niye geldi?
Gerçekten
Çek çek bence. Sen vloggersın, çekebilirsin.
çekiyor.
Buraları kaydettin mi?
Şey diyebilir miyim? Hello officer. I'm a vlogger. Can I take
Ya.
Eslem saçmalama ya.
your video? <laughs> Ay ya dalga geçiyor.
Yok. Vlogger yani. Bence çek.
Hayır.
Ay geliyor.
Yok.
Gerildim.
Elini hareket ettirmemen gerekiyormuş.
Ceza yedik mi? Hayır.
Hayır, geri döneceğim dedi.
Gelecek geri.
Ceza yazmaz umarım ya.
Bir şey söyleyeceğim. Biz trafiğin akışında gitmiyor muyduk zaten?
Evet abi, herkes aynı hızda gidiyordu.
Trafiğin akışıyla hareket ettik evet.
E, şey zaten olması gereken o trafiğin akışıyla gitmek.
Niye bizi durdurdu?
Ya bir beş mil artmış olabilirim.
Yoksa trafiği yavaşlatmak da sıkıntı.
Yani seksenle giderken ben seksen beşle gitmiş olabilirim.
Neyse senin canın sağ olsun ya.
Umarım yazmaz.
Sanmıyorum ya ben.
Öğrenciyiz ya.
Çok da yazacak gibiydi de.
You need to slow down.
Okay.
I give you a warning.
Okay.
Okay?
Yeah.
I don't need to have six, five fatalities because you're speeding and lose control and cause a collision, all right?
Bak.
Thank you.
Slow down, please.
Thank you very much.
Thanks a lot.
Have a great day.
Lan hadi gene dört ikisine düştün ha aslan.
Oh.
<laughs>
Sen sonra mı? Sen sonra mı?
Mi? Polis tarafından çevrilmek nasıl bir duyguydu?
Hayır abi. Ama çek yani direkt suratına tutsak sinir olup yazabilir yani.
E tabii canım, o kadar da değil.
İleride hız denetimi var.
Onu da yapmayayım bir zahmet. Arda'nın video çekeceğim deyince beni azarlaması.
Yok.
Abi bir gidelim alalım, dönüş yolunda hiç önemli değil.
Ben ceza falan almam.
Alo.
Ya bir sus ya.
My man!
Kanka polis durdurdu, yüz dolar charge'lamak durumunda kaldım.
Ay döktüm.
Bunun içi boş gibi. Boş mu?
Oha Dilara da ne olsun ya. Şuradan yırtacaksın ama açınca geri kapatamıyorsun.
Ay böyle mi?
Aynen.
Pet istiyorum.
Mis. Sıcakta pipet içilmez manyak. Ay pipet de sıcak içilmez. <laughs> Ben bunu lafta şekersiz söyledim ama. Ay, iğrenç bir şey.
Benimkinin tadı güzel.
Güzel mi?
Evet, bakmak ister misin?
Evet. Ne bu?
Dur bakayım.
Güzel. Ne bu?
Güzel. Ne bu? Dur. Vanilya cappuccino. Bakalım beğenecek misin? Ben beğendim.
Değil mi? Tatlı.
Çok şekerli. Ama bu da çok şekerli.
Ben tatlı seviyorum.
Bakacak mısın? Bir de ben şekersiz söyledim.
Evet, şekerli. Beğendim.
Bir de şeker, bir de en büyük şuna bak <laughs> kafama.
Sola nereye aldım? Ha şuraya alabilirim.
Tamam.
Tamam dur. Şunu çöp olarak koy ama kenara.
Arkadaki silecek ne kadar salak çalışıyor ya.
Şunu takalım.
Ay şunu bir iki dakika.
<laughs>
Dur, hareket etmeden CarPlay. Eli temiz olan şunu takabilir mi?
Eli temiz olan onu taksın. Artı benim çantam acil eli temiz olan baksın.
Taktım.
Ee, şifre iki üç beş yedi, haritayı açabilir misin?
Benim cüzdanım orada mı? Ona bakmamız lazım.
Kaan bence buna senin kolun yetişir gibi, ne dedin?
Yetmiyor iki üç beş yedi.
Göremiyorum ki.
iki üç bir daha.
Bir dakika. Şurayı açabilir miyim?
Evet. Şey, kendi telefonunuzdan atarsan.
Dilara kafana bir...
İniyordum yani ha. Tam iniyordum.
Paşam ne yapayım bu şartlarda bu kadar hızlı olur.
Ay kahvem dökülmedi değil mi? Korktum.
Dilara ödümü koparttın.
<laughs>
Bu nasıl bir ses tonu ya? Buldun mu?
Canlı konum atabilir misiniz?
Ver koyayım inme.
Hemen atmaya çalışıyorum.
Doğru gideceğiz. Bilir miyiz arkaya?
Babam haklı olarak diyor ki niye öyle bir araba kiraladınız amına koyayım,
Senin için teyze.
Babaannem adım açıldı.
benzini içecek.
Bekle.
Hay bismillah.
Aşırı haklı.
Geliyor.
Neyse araba zaten kirliydi. Eyalet değiştirdik arkadaşlar. Burası Washington'da, burası Oregon.
Arada beni falan da çekebilir.
Bu nasıl? Ya bir susun ya, bir küfür etmeyin.
Akasya'nın orada böyle bir... Ya.
Yeter. Şimdi vergisiz eyalete geldik, Portland'a. Burası işte üç saat. <laughs> Burası üç saat falan Seattle'dan. Burada Apple'da on beş çıktı, iPhone on beş. Bunlar onlar, onlar alacak. Ben almadım çünkü geçen sene on dördü işletmiştim zaten. Alsam da kullanamıyorum yani. Gerek de duymadım açıkçası. Ben bilgisayar alacağım. Burası kalabalık. Herkes telefon almaya gelmiş. Kuzenim. <laughs> Kardeşim hayırlı olsun. Şşt.
Hı?
Hayırlı olsun.
Nerede kaldınız ya? Çok yavaşsınız. Ben iki yüz durdum.
Alkış efekti koyacağım. <laughs>
I wanna nature find what my order.
Bunu Melih'e aldım. Bu benimki değil. Ama gene de heyecanlı. Bak. Bilgisayar aldım. Bir de Apple Watch aldım. Melih'e aldım. Kendim almadım. Ve şu an arkadaşlarımdan hiçbirini... Aha birini gördüm.
Amerika'ya gelmiş. Nasıl belli?
Even if you invest ten thousand
<laughs> Herkes kaç kutu almış. Oo, arkadakini de gösterdiler ha. Yine Apple Watch tanıtılıyor. Neyse hadi gidelim ya. Have a good one. Eko geldik. Ama outlet iPhone değil. Girişi nereden bulalım? Havaalanı nerede?
Sana bir info vereceğim şimdi.
Ay. <laughs> Thank you. Sabah hiç çorabım yoktu tamam mı? Bütün laundry'm birikti çünkü. Dilara bana çorap verdi. <laughs> Bakın şimdi çorap. <laughs> Ben şimdi hiç utanmadan bununla ayakkabı deneyeceğim. Çalışacaksın. Ya çoraplarıma bakın.
otuz altı buçuk.
<laughs> Çabuk kırmızı ojelerini de göster.
Aynı ayakkabı alıyoruz. Çok tatlı.
Dur almadık daha, alacağız inşallah. Ben bunu net alacağım ya. İnternette var ya benim. <gasps> Tamam aldım.
Ben de alacağım o zaman. Sen alıyorsun.
Bu benim ya mavi çoraplarla. Yaklaşık üç haftadır falan şey online'da favorilerimde.
Hak ettiysem eyvallah.
Of çok tatlı.
Benimki de tatlı oldu mu?
Oldu. Ay senin ayakların benimkinden küçük, daha da tatlı oldu. Bir de çorapları güzel olunca insan.
Sen de çocuk gibi oldu. Oldu mu? Çocuk ayakkabısı olduğu için.
Ama çocuk yanından, ama benim sarılarım da zaten çocuk yanında.
Alacağım. Biraz büyük geldi ya.
Gel bakayım.
Seninkine bakayım. Bak senin tam ayağın var, benim yok, boşluk.
Arkadaşlar ben aşık oldum. Aşık oldum vallahi de aşık oldum. Billahi de aşık oldum. Bunu alıyorum. Güzelce paketleyeyim bebeklerimi. Aç bakayım ekranlarını Kaan. on dört vardı. Yetmemiş gitmiş. <laughs>
Pro Max olduğunu da söyle.
Hiçbir fark yok arada.
Bunu aldık.
<laughs> Aa, buna bakabilir miyim?
Ha.
Kaça aldım bunu?
Ee, indirim kodum vardı. dört yüz liraya geldi.
Şey, hangi indirim kodu?
Abi çok tatlı ya.
Ali mesela şu yolu yaya mı geçiyor?
Bunun right left varmış.
Araba mı çıkacak? Durdum böyle yaptı. Ya oğlum niye duruyorsun? Sürsene artık.
O ben, bana ayarlı. Bir şey yapabilirsin.
Kızıyor bana amına.
Çok iyi. Aa.
Tuşu var. Ona bas, şeyi açıyor.
Ben niye kendimi duyuyorum şu an?
Noise
Arkadan
Ali'nin evinde kaldın
cancel açıyor.
su sesi gibi
mı?
AirPods Pro mu?
ses geliyor şu an.
Ha Max.
Noise
AirPods Pro ikinci nesil ne?
Çalıyor şu an.
Ali'nin evinde kaldın mı? Göt evinde.
Kanka Ali'nin evinde ben kal...
Nasıl açacağım noise cancellation?
<laughs>
şey tuş var. Yuvarlak olan değil, diğeri.
Ali'nin o göt kadar evinde.
Ben Amerika'ya gelmeden
Ha.
Neyi açtın şu an?
önceki son dört günümün ikisi Ali'nin evdeydi.
Ne duyuyorsun? İşte o kadar az duyuyorum ki.
Anladım.
Kapa bak şimdi daha fark et.
Tek de değildim yani.
Ha, dışarıyı değil mi?
Ama rahatsız edici.
Kapat.
Bir müzik açsana.
Kardeşim böyle bir güzellik yaptı bana ya.
Oha. Ama nasıl bir his biliyor musun?
Ama amına kodumun anahtarı Efekan'da kalmıştı.
Abi ben açmadım.
Sanki şey gibi. Dur bir durdur. Hani uçakta kulakların tıkanır ya, öyle tıkıyor. Hani çok comfortable değil bence.
Öyle zaten. Bütün hepsi öyle çalışıyor.
Bir müziğin sesini açsana.
Bir dakika.
Ve dışarı hiç ses vermiyor.
Abi bayağı iyiymiş bu arada. Bu son ses mi şu an? Aa, az o zaman.
Nasıl geliyor?
Ay ayarı
Ben mesela şu an konuşurken
Belki onun
yapılmadı.
kendimi
Ayarı
onun ses
duyuyorum.
yap ayarı yapılmadı.
kapalıdır.
Dışarıya ses veriyor mu?
Hayır.
Best Buy iki tane var.
Vermiyor. Çok iyi.
Abi çok iyiymiş bu arada.
Ayarı yapılmadı, o yüzden öyle daha.
Dışarıya ses gelmiyor.
Of çok beğendim ya.
Bak sen de.
Ama dört yüz dolar.
dört yüz dolar mı?
Ne dört yüzü? beş yüz elli normali.
beş yüz elli.
Hayır yani işte yüz elli dolar.
İki on.
Müzik gelmiyor.
<laughs> Ya
Oha.
çok iyi değil mi?
Bayağı güzel.
Kanka Best Buy yirmi dakika.
Abi ya alsam mı?
Şey de ne?
Açıyorum.
Noise cancelling.
on beş dakika diyor.
Beğendim.
Şuna bak, tıkla.
Yani yirmi dakikalık var. Bir bak şudur herhalde ya.
Oha.
Çok tuhaf değil mi?
Bir daha tıkla. Bir daha tıkla.
Bir daha tıklasana.
Ve açıldı şu an mesela işte.
Ah, İnanılmaz ya. Bayağı çıkıyor sesi.
Ama bence biraz rahatsız edici.
Bence olması gereken.
Bu tam ders çalışmalık. Takıyorsun. Kütüphaneye gittin.
Tamamen
yirmi
Sessiz bir ortam. Bir de bunu açıyorsun.
Ben mesela
dakikalık şu değil mi?
Hiçbir şey duymuyorsun.
ben ama onu açıp ders çalışsam mesela maksimum on dakika sonra başımı ağrıtır
Arkamız boş zaten ya.
Ama denemen lazım, belli
o ses.
Yok, ben ben bayağı çalışıyorum yani.
olmaz. Beni uzayda gibi hissettirdi.
Uçakta falan hiç ses
Yok kanka
Sıfır ses.
duymuyorsun.
ben buna bakmamıştım.
Çok az duyuyorsun.
Abi bak
Ben bunu.
Tam bir daha ya
Muhteşem bir şey.
aklıma girdin Kaan şimdi ya.
Çok
Sen arkamızı
Hiç
beğendim. Güle
çeklesene abi.
düşünmüyordum almayı.
güle kullan.
Arkayı çekmeyin lütfen, göremiyorum.
Arkayı çekleyin.
O ne demek lan?
Boş arka.
Müşteri, ay müşteri diyorum. Guest geliyor mu?
Kanka bak ben şuna baktım.
Şoföre bak.
Ya
Bir insan bir kaçırır, iki olur, üç olur, dört, beş kuruş, altı Benay'ın sekiz lira.
bu, bu üçtü bu arada. Bu üçtü bu arada. dört
O da fazla.
Hayır şu çocuğu bile sinirlendirdin ya Alper.
saatlik uykum var, o kadar oldu.
Outlet'e geldim. Uyumuşum arabada.
Nereden başlayalım?
Ay, ben Gap'e bakacağım önce. Hadi bakalım. Geç. Ben böyle geçsem sanki beni iş yapacaklarmış gibi hissediyorum. Çizgili şeyler çok hoşuma gidiyor. Ben Gap'ten ne bakacağım ki? Girdim ama. Ay çok uyku var. Aa, geçen buna çok benzer bir şey aldım. Bu ne kadarmış? yüz on dokuz. Ben Levi's'inkini otuz dolara aldım. Çok daha iyi aldım bence. Gap'te hiçbir şey yok. Ben yeni uyandım ya. Hiçbir şey de yapmak istemiyorum. Gerçekten hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yoktan kastım. Hiç mantıklı fiyatlar değiller. Mesela tişörtler yirmi dolar. Ben neden tişört yirmi dolar vereyim? Bir de outlet'te yani. Galiba hiçbir şey almıyor oraya buradan. Pantolonlar ne kadarmış? Bu pantolonlar da seksen dolar. E gene ben ne anladım bu işte. Bunlar ne kadar?
Ne kadarsınız? seksen. Ne kadar indirim var? Yüzde otuz. Hmm. Bilmemek. Gerçekten uyuyacağım şimdi. Ay bu beyazı çok tatlıymış. Neyse çıkalım ya. Hiçbir şey yok dedikten üç saniye sonra. Sweatshirt aldık çocuk bölümünden. Ben hep ayakkabıları çocuktan bakıyordum ama kıyafeti çocuktan bakmak hiç aklıma gelmemişti açıkçası. Bayağı ucuz aldım. yirmi dolara sweatshirt aldım Gap'ten. Oy. Haha. Aşkıma bakın çabuk. <laughs> Bugün aynı ayakkabıyı ve aynı sweatshirt aldık. <laughs> Tam bir couple. Arkadaşlar bana olacağını düşünerek aldığım pantolona bakın. Nasıl? Bence vücudumu tanıyorum. <laughs> Adidas'a geldik. Kardeşime ayakkabı bakacağım. Varsa eğer. Ya beni tutup da burada video çekemezsiniz diye durdururlarsa çok utanacağım. Ee, bence ben aradığım şeyi sorayım. Çünkü yoksa boşa aramayayım. Hı? Ne dediniz? Mantıksız mı? Hello. Do you have a Dunk Lows here?
Dunk Low?
Dunk Low.
Dunk Low? Mm, do you have a picture of them?
Yes.
Or those ones over there?
Uh, I'm looking for the kids or the women's.
Kids or women's? Uh, let me see if you have it in there.
Alright. Başka ben üst müst giyer miyim Adidas'tan ya? Ben daha çok Nike'çiyim ama. elli beş. İndirim var mı? yüzde kırk. Hmm. Artık Adidas'çıyım o zaman. <laughs> Store'a geldim. Adına bakmadan girdim, bilmiyorum. Şuna bakın. Buy one get two free. Çok iyi değil mi? Bir tane alıyorsunuz, diğer ikisi bedava. <laughs> Şöyle bir pantolon buldum şimdilik. Diğerlerine bakıyorum. Ve bir sürü croplar var. İnanamazsınız. Açlıktan bayılmak üzereydim. Gerçekten tansiyonum düştü. Başım falan dönüyordu. Cildim her geçen gün daha kötüye gidiyor arkadaşlar. Amerika'da bana çok kötü gelen bir şey var ve ne olduğunu bulamıyorum. Bakalım bakalım. Bak bak koşuşa bak. Ayakkabılara bakalım, zibilyon tane sale. Ama ne kadar sale? Ben Vans ayakkabısı sevmiyorum ki. Ben yani Vans çok seviyorum ama kendime hiç yakıştırmıyorum. O yüzden gene bakıp bakıp almayacağım muhtemelen. Ay bu da çok tatlıymış. Ya bir bırakır mısın? Ha, bağlıymış. Bırakamazmışsın, tamam. Çıktık, eve gidiyoruz.
Kışın.
Son bir saat o kadar koşturarak geçti ki hiçbir şey çekmedim.
Evet, ben dünya kadar şey aldım. Nerede ödemi bilmiyorum. Ne?
Ben en son ne kadar ödedim biliyor musun Kolombiya'da kasada?
Ne kadar? İki. Ben yüz elli bir ödedim sonra.
Sesi duydunuz mu?
Sonra bir de elli bir ödedim işte. Ve kaç parça şey aldım?
Ben işte iki yüz, iki yüz otuz dolar ödedim.
Altı parça şey.
iki yüz yirmi mi iki yüz otuz
Ne aldın sen?
Bağlan mı?
mu? Ben dört tane mont aldım.
Hatta.
Ben de almak istediğim montlar vardı, bakmak istediğim. Vakit yoktu.
Doğru da.
Neyse verdik işte. Bu sefer araba değiştirdik arkadaşlar. Yavuz sağ olsun şoför bey bize Challenger kiralamış.
Estağfurullah.
Göstereceğim şimdi size. GoPro yanında mı?
Bagajda. Benzinliğe duracağız bir ara, orada verebilirim.
Ben zaten muhtemelen bir yarım saat falan uyuyacağım.
Özel arabanın
<laughs>
Ben şu an o kadar sıcağım ki.
çeyrek deposu kaldı bu arada.
Çok koşturup koşturmaktan.
Ben de darlandım. Ama worth the day'di bence.
Şöyle bir sıkıntı var. Diğer arabanın deposu doksan litreymiş.
Evet, daha uzun olmalıydı outlet günü. Ay, outlet'e gelişim.
Ama şey de düşünüyorum. Daha uzun olsa daha çok da para harcardım.
Olsun ama güzel şeyler alırdık.
Neyse.
He, la gel gel hadi gel.
La gel gel.
La gel la kardeş gel.
Neyse o da girdi.
Vallahi kardeş.
Baba gelen var mı halaya?
Yok ya.
Bak nasıl izle, oynadığını izle şimdi. Bak her şey normal başlıyor tamam mı? <laughs> Gittikçe sekmeye başlıyor. Kanka yükünü bana ver, ben de şimdi hiçbir sıkıntı yok.
Oğlum seni bizim ben
Sen horon oynamayı biliyor musun?
ee, biliyorum ama bilmiyorum öyle bir şey yani. Gidiyorum, hatırlıyorum düğünde.
Ama tek başına yapamazsın.
Tabii.
Düğünde hatırlıyor sadece. Şey, bir de Yavuz'un mu bizim Karadeniz'de?
Evet. Mesela bu doğuda gittiğimiz düğünlerde abi Şemmam ne var ya, hayatında oynayabileceğin en iyi oyun.
Of. O çocuğa doğuda et getireceğim ya.
Oğlum bizim J B L'ler arabada olmasa lazım. Şurada bir kolbastı açıp oynamadık mı?
Atılalım sonra.
Ne kim nereden atıyor oğlum, çalışan yok.
Benzin kullanmayıp içtiği için aslan parçası. Size biraz arabamızı göstereyim. Nasıl tam bir gangsta arabası değil mi? Sarılırsam geçer mi? Sanki biraz yabani. Bu da diğer arabamız. yedi kişilik. Bu ikiliyle yola çıktık. Ultra yorucu bir gündü. Saat kaç bilmiyorum. Bir yaklaşık iki buçuk şöyle yapayım da arkada arabada çıksın. Arka... <laughs> Yaklaşık iki buçuk saat falan yolumuz var şimdi Seattle'a. Gideceğiz. Yolda uyumayı planlıyorum. Tam uykuya dalacaktım. Benzinliğe durdular. Tadım kaçtı. Olay yeri müdahale. Ne yapıyorsun?
İnşallah. Ya buna bir
Taksi lazımdır abi.
Ne kadar tuttu bu arada? Harbiden merak ettim.
Bu tutmadı mı?
şu altmış beş tuttu, bunu yani yapıyor. Şey yapalım.
altmış beşe fulledi mi depoyu?
Evet ama Seattle'da bile full. Arabayı geri.
Aa. Oha, üç depo mu yedik yani?
Hayır hayır. Arabayı full vermek zorundayız.
Ha, okey.
Bir buçuk.
Aşığım. Ben Seattle'a aşığım. Hi guys, welcome back to my channel. Today we are going back to Seattle from Portland and this is end of the day.
Türkiye değil kanka bu. yüz seksen Bunu bir döneceği yerler belli.
We're so fucking tired and I just want to sleep. Thank you for watching. I love you all. Bye.
Düşer aklıma olmaz neyse.
Yeni kameranımız hayırlı olsun.
Evet, işe yeni birini aldım arkadaşlar. Bu şey büyüdü artık kanal. Artık kameramanımız var. Kameramız yok ama kameramız.
Ama o flash.
Evet, yeto.